Arkadaşlar ne oluyor ya? Doruk, Aras kalkın kalkın.
Ne oldu, sodamı da yarım bıraktım zaten.
Zombi sesi var. Çabuk kaçın. Kaçın.
Geçmişi hatırlamıyor musunuz? Geçmişi hatırlamıyor musunuz?
Evet. Ne güzel bir akşam ya.
Evet.
O ses de ne? <gasps> Zombiler var. Kaçın.
Kaçın.
Şu ağacın altına gidin. Arkadaşlar çok koştuk. Ben çok yoruldum. Zombiler de yok. Bence şurada uyuyalım aynen. Hadi yatalım.
Tamam, sodanı koy oraya. Hadi uyu. Ben şurada uyuyacağım.
Tamam uyu hadi. Soluklanalım oturalım ya. Oy, güzel bir akşam dedik. Çok kötü geçti ya. Oturun.
Zombiler var orada.
Hani? Kaç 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 çabuk.
Kaç. Buradan da geliyorlar.
Eyvah! Kaç. Şu tarafa. Şu tarafa. Eyvah. Eyvah, ne yapacağız?
Şurası güvenli, gelin.
Tam şeritler çekmişler. Üstten alta. Çabuk ormana girin ormana.
O yok, ormana girmeyelim. Ormandan geliyorlar zaten. Teli kıracaklar birazdan.
Eyvah.
Bakın geliyorlar.
Ah! Kaç.
Şuradan da geliyorlar.
Eyvah. Ah, orada bir park var. Koş. Orada bir park var.
Orada.
Şuraya gir. Şuraya gir. Burası neresi? Gel burada duralım. Biraz burada duralım Aras gel.
Üste çıkılıyor, gelin.
Üste çıkılıyormuş Doruk bu taraftan. Ay.
Neredesiniz?
Buradayız. Ay. Ben sen çık ben geliyorum. Aras zombi var. Aras.
Öldüm.
İn. Aras. Aras öldü. Kaç. Çabuk bu tarafa gel Doruk. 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 Doruk.
Ucuz kurtuldum gerçekten hiç. Ay, çok korkuyorum. Elif ve Aras da öldü zaten. En sevdiğim kuzenim öldü. Şu taraflara gidin, oraya gideyim.